E, Halil durumla.
Ay tabi çocuk kalkmasın ayağa ha.
Durumlar fayton gezisi yaparız.
Ha?
Çocuk ayağa kalk.
E şimdi Mağusa'ya gidiyor.
Ada turu.
Yok ya Mağusa'ya gidelim be.
Ondan, ondan nereye?
Aa öyle tık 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 tık. Kaç yapar? Bir, bir, bir saat daha, beş bir saat daha.
Yok hep.
Her şey iyi güzel de bayraklar boş iş. Kırmızı sarı nedir bunlar ya? Kırmızı sarı, kırmızı sarı.
Faytonun rengi öyledir.
Hemen eğelim aşağı.
E tamam da özün yaparsın Fenerbahçe köşesi köşesine.
Evet. Kırmızı sarı da olmaz aslında. Takımımızdır ama olmaz. Nedir?
Aşağı aşağı. Ürkütme.
Yok.
Ha, lastik patladı gördün.
Merhaba abi.
Oldu be dayı, lastiği patlattın. Lastik patladı. Akü.
Ya taze akü koydu orada. Celil'in atlardan nerede öyle kabiliyette fayton çekecekler? Onların atları şey ister sadece. Kovboyluk yapacaklar.
Rodeo.
Rodeo.
Defa gider o.
Evet, her şeyi biliyorum malı.
Baba sen.
Daha hadi.
Attın şimdi gene ikinciyi.
Evet. Evet.
İyi, yavaş yavaş. Nereye gidecek?
İnat et. Vurdun onu haydi. İyi.
Bekletmem yani.
İyi.
At görmez ondandı.
Görmez değil. Görüyorum. Şimdi buradan geçtim ya bir kere.
Ha, yolu tanır yani.
E ya. Bilir ister o yani git.
Gel.
Hadi.
Ya hep bu Halil.
Koşturayım nasıl?
Tamam tamam.
Gel. Hadi. Hey. Hey.
Oh oh. Dört nala gibi. Nerede eski kovboylar?
Ayak sesini takip ederim ayak. İyi. Tabii.
Şimdi çeken şey şeyi ipi ona göre gider o. Dümeniydi.
Bir de
Hayır şudur. Ha, hadi geldik. Ha geldik.